Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, tam gaz durmadan LUNC videosu serilerine devam ediyoruz. Dostlar biliyorsunuz yarın büyük gün salı günü, hatta salı günleri Binance ne kadar yakım yaptığını açıklıyor ve bunun akabinde de arkadaşlar Lunc'ta güzel etkiler açıkçası bekliyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme niteliğinde hiçbir bilgi yoktur. Sadece arkadaşlar doğru bilgileri sizlere doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ve bundan sonra da bu doğru bilgileri her zaman size ulaştıracağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi videoyu derinlemesine dalmadan önce arkadaşlar her zaman sizlerden bir ricam oluyor. İzlediğiniz videoyu beğenip kanala lütfen abone olun. Bakın yapan kardeşlerine Allah razı olsun. Abone olup beğeni atanlar var ama sessiz seyircilerime sesleniyorum. Abilerime, ablalarıma, kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen sessiz kalmayın. İzlediğiniz videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın kardeşim. Kardeşlerim bu videolar sizler için. O yüzden bizden ücretsiz desteklerinizi, benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar yarın Binance bir açıklama yapacak ve şöyle söyleyeyim, tersten bakalım. LUNC yakımı az gelse bile, yani herhangi bir manipülasyon yapılma durumu olursa dostlar plana sadık kalıyoruz, tamam mı? Bu çok büyük bir yol. Bu yola hemen vazgeçmek için çıkılmadı. Arkadaşlar bakın, sahipsiz her nesne ya da madde şansı yoksa yok olmaya adaydır. O yüzden dostlar az gelse bile ya da manipülasyon yapacak o ucubeler var ya, LUNC üzerinde manipülasyon yapılacak ya da yapan bu ucubelere sakın ola itibar etmeyin. Elinizdeki mal varlıklarınızı zararına satmayın. Hatta videonun kapak resmine bile koyabilirim. Bu haberlere, bu manipülasyon haberlerine sakın ha, sakın ha, sakın ha, 3 kere söyledim, inanmayın arkadaşlar. İtibar etmeyin. Yok olmaması için kalıcı bir tesis ve desteğe ihtiyacı var bu coin'in. O yüzden dostlar tüm LUNC yatırımcısı muhataplara seslenelim. Hedef var, sapmak yok, vazgeçmek yok. Başaracağız arkadaşlar. LUNC yatırımcısı başaracak. Yani keskin bir yoldan geldi. Zorlu bir yoldan geldi. LUNC yatırımcıları bekliyor, beklemeye devam ediyor ve malına sahip çıkıyor. Malına sahip çıkmasa buralara gelmezdi. Yapıcı bir şekilde LUNC zemini yaratılmak zorunda arkadaşlar. O yüzden lütfen sizlerden rica ediyorum, mal varlıklarınıza sahip çıkın, sahip çıkmanız gerekiyor. Bakalım yarın Binance salıdan salıya LUNC yakım haberlerini verecek. Ve ben güzel haberler bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi tersi bir durum olursa da kardeşlerim lütfen manipülasyonlara gelip elinizdeki mal varlıklarınızı zararınıza satıp yine insanlara kar satışı verip alttan toplamalarına izin vermeyin. Şimdi 33 desteği bizim için önemli arkadaşlar. Şu an 33 direncini kırdı. 33 direncinin üstünde dolaşıyor. Şu anda 33 destek olmuş vaziyette. Eğer ki kardeşlerim Buradan Binance'in güzel bir haberiyle açıkçası ben %7'lik ve %8'lik bir dilim içerisinde yükseliş bekliyorum. Çünkü Binance'ten güzel haberler geleceğini umuyorum. Çünkü yüksek şekilde yakımlar gerçekleşiyor. Yani yüksek şekilde işlemler yapılıyor daha doğrusu. Bunun akabinde de zaten otomatik olarak yüksek yakımlar gerçekleşmiş olacak. Binance bakalım bize bir güzel açıklama yapacak mı? Ben de oradan zaten işlem yapıyorum arkadaşlar. Dünyanın bir numarası biliyorsunuz. Benim Instagram hesabım bakın. Buradan çok güzel kazançlar elde ediyoruz. İnanılmaz güzel kazançlar elde ediyoruz arkadaşlar. Benim bir ücretsiz grubum var. Eğer referansımla kayıt olup alsat yaparsanız Binance'te size özel grubuma eklerim. Benim grubum tamamen ücretsiz. O yüzden referansımla kayıt olup alsat yapan herkes özel grubuma girebilir. Eğer ki arkadaşlar daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına da referansımla kayıt olup gruba girebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar referans linkimi. Bakın profilimde de var. Ya en azından bir profilime girin bakın arkadaşlar. Bu adam ne yapıyor, ne kazandırıyor, gerçekten ücretsiz mi kazandırıyor, neler kazanmış, neler kazandırmış. Bir bakın arkadaşlar. Yani ben dediğim gibi yatırım tavsiyesi sinyal vermem. Açmış olduğum işlemleri atarım. Girin bakın. En azından bakın bu adam ne kazandırıyor, ne yapıyormuş falan diye bir bakın. En azından kendiniz bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar beni rahatsız eden bir konu daha var. USTN, hani USTC vardı ya, USTC sonu C yani. Bu sefer USTN diye bir şey çıkarmışlar. Bir şema var. Şema paylaşılmış. USTN diye bir coin çıkartılıp USTC yerine sabitleme girişimi olabilirmiş. Yani gereksiz bir çıkarım bence. Analiz ve şema paylaşılmış. Ben bu analiz ve şemaya baktım. Açıkçası detaylı da incelemedim. Ama LUNC'a bağlanacağı söyleniyor. Bu USTN'nin LUNC'a bağlanacağı söyleniyor. USTC'ye yani sabitleyemediler ya. Bu USTN üzerinden gidip de sabitleme girişimleri olacakmış diye bir haber var. Ve bir şema paylaşılmış. Şemada gayet de profesyonel, yani profesyonel bir şema yaratılmış. Ama bence gereksiz ve kafa yorucu. İnsanları bunaltıyorlar açıkçası. Şema, yani bu şema umarım bir hezeyan, yani yok oluşa gider. Saçma arkadaşlar. Önce bu coin'i kurtarmaları lazım. Ondan sonra tatile çıkarlar. Sonuçta işinizi yaptıktan sonra tatilde hak ediyorsunuz. Ama işini yapmadan, para kazanmadan, herhangi bir şey yapmadan nereye gidiyorsun yani? Hiçbir şeyi hak etmezler. O yüzden dostlar bilmiyorum, USTN'nin bence gereksiz bir girişim olduğunu açıkçası düşünüyorum LUNC için. Çünkü LUNC bir yerlere daha gelmedi. Geldikten sonra bir şeyler yapabilirler. Ona eyvallah. Ama şu anda bu durumda USTN'nin çıkarılıp ve piyasada bir kafa karışıklığı yaratılmasının ben karşısındayım. Bakın çok önemli bir şey daha gördüm. Tabii ki doğruluğunu teyit edemedim. Yani zaten de bunu da açıklamazlar. Onu söyleyeyim size. Tabii ki bu tabii bir söylenti arkadaşlar. Gerçekliği var mı yok mu bilemiyorum ama bilin diye söylüyorum.
Binance arkadaşlar CZ'nin sahibini Binance'e USTN'yi vaat etmişler. Yani şöyle USTN'yi vaat etmişler. Sen yakımı onayla, biz USTN'yi Lunc'un stabil coin haline getireceğiz ve sana da şu kadar adet verdik, vereceğiz ya da veriyoruz gibisinden bir şey vaat ettiklerini açıkçası söylüyorlar. Resmiliği yok. Doğru olsa bile açıklanmaz zaten arkadaşlar. Yani bu yakımın arkasında böyle bir vaadin olduğu söyleniyor. Ama USTN her anlamda Lunc'a bir ihanettir şu aşamada. Bu ihaneti de tabii ki bizler normal görmeyeceğiz. Şu anda biraz geri çekilme var. 33'ün altına salmadığı sürece arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. 33'ün üstünde kalmamız lazım. 33'ün üstünde kaldığımız sürece her şey güllük gülistanlık olabilir. Çünkü yarın bir açıklama var. Bu açıklamadan sonra da inşallah güzel haberler gelebilir. Günün en düşüğü 58, günün en yükseği de 65 olmuş. Rekorunu kırdığında şu 0.60'tı arkadaşlar Türk lirası cinsinden. İnşallah tekrar bunları göreceğiz. Çünkü Lunc'a güven arkadaşlar demek kripto para piyasasına güven demek. 7 milyar dolar piyasaya girmiş. 926 milyar dolardı. Yeniledim, 933 milyar dolar oldu. Piyasa değerinde yükselme var. Hacim hala arkadaşlar çok yüksek. Trendler listesinde şu anda, hatta zirvede öyle söyleyeyim size. Şu anda geri çekilme yaşanıyor. 33'ün altına bence salmayacak. Bilmiyorum. Benim düşüncelerim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Buraya kadar geldiyseniz dostlarım lütfen videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videolar gelecek. Videoları devam edeceğiz. Bildirimlerinizi de açın ki yeni gelen bildirimlerden, yeni gelen haberlerden hepsinden haberiniz olsun. Biliyorsunuz piyasada ilk haberi ben veriyorum. Haber paylaşılır paylaşılmaz videoyu anında sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi buraya kadar geldiyseniz lütfen videoya bir beğeni atıp çıkarken de kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.